Herkese merhaba, ben Funda. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün arkadaşlar ilk videomun ikincisini çekiyoruz. İlk videomda e, tarlaya gitmiştik sizinle. E, yabancı ot toplamıştık. Yine burada da yabancı ot için tarlaya gideceğiz. Ama burada e, tarladaki yabancı otlar biraz tabii buğdaylar büyüdüğü için e, arkadaşlar temizlemişler ama yağmurdan dolayı tarla içinde kalmış yabancı otlar. Onları tarlanın dışına çıkartacağız. Çok bir işimiz yok ama en azından siz tarlayı da görün. Son e, Hasa, Haziran'ın onu gibi falan hasat edeceğiz zaten. Artık sonlara yaklaştık. En azından ona da şahit olun istiyorum. Hani aranızda merak edenler olabilir buğdayların son durumunu ya da e, bu arada şunu söyleyeyim hemen. Yeni izleyenler varsa ben yüksek lisans yaptığım için e, tarlada bir buğday ekimi gerçekleştirmiştik. Onunla alakalı çalışma gerçekleştiriyorum şu anda. E, öyle yani. Bakalım. Hemen o günkü konsepti de şey yapmıştık hatta hemen öyle <laughs> tarlaya gitme makyajı yapmıştık. Yine öyle bir ufak bir makyaj yapalım. E, tarlaya gidelim bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar böyle şey oldu. Tarlaya gitme makyajım olur falan ama artık bir kere çıktı ağzımızdan ilk videoda. İkincisini de getirelim. Bunun üçüncüsü de gelecek bu arada. Ee, bunun üçüncüsü de şey e, hasat Haziran'ın onu on biri gibi muhtemelen havanın şartlarına göre yağmur yağmazsa vesaire. Haziran'ın onu gibi hasat edeceğiz. Ee, onu da videosunu çekmeye çalışacağım yani biraz e, hasat için kalabalık gideceğiz. beş altı kişi hocamız da gelecek. Tabii o anki şartlara da bağlı ama e, kafamda çekmek var. Onu söyleyeyim. E, herhangi bir sıkıntı çıkmazsa çekeceğim. Onun haricinde ben e, analizlere arkadaşlar bir hasat e, ekime, ya ekimden önce toprak örneği aldım. Bir e, üst gübrelemeden önce yani ekimden bir ay sonra bir toprak örneği aldım. Bir de e, şimdi hasatta Haziran'ın işte onu dediğim gibi o tarihte toprak örneği alacağım. Şimdi ilk iki aldığım toprak örneği analizleri yapıldı. Bir sürü analiz var. E, onlar yapıldı. Şimdi hasattaki analizler kaldı. Eğer yine söylüyorum bir aksilik çıkmazsa e, o analizleri de size göstermek istiyorum. En azından hani laboratuvar ortamını e, siz de görün istiyorum. İşten de hem izin aldığım dönemlerde daha rahat, hani sizlerle daha rahat olacağımız dönemlerde e, çekeceğim arkadaşlar. En azından bir fikir sahibi olun. Aranızda bu bölümü düşünenler varsa acaba laboratuvarda nasıl oluyor işte ya da e, hani mezun olduğumuzda yüksek lisansı düşünürsek nasıl olur gibisinden belki düşünenler vardır. Onlara da bir fikir olsun. Bu arada arkadaşlar indirim şey söyleyeyim. Gerçi yirmi üçüne kadardı bu ya. Bugün en kaçı? Ay, tarihli. Bugün yirmi üçü bak, bugün son gün ama yasak var tüh. Ben şey Rossmann'da hani bu şeyler oluyor ya, e, indirimin olduğu böyle kutu kutu şeyler oluyor. Bazı özel ürünlerde indirim oluyor. Yani devasa bir indirim oluyor. Oradan ben geçenlerde öyle denk geldi. Şey aldım. Şu L'Oreal'in e, inanılmaz güzel, inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz güzel kapatıcısından. Ama renge bakın, bu üç yüz otuz dört rengi bu arada. Bayağı koyu. Hani gözaltı için kesinlikle olmaz. Yüzüm için bile bir tık koyu. Bir de şu rengini aldım.
Bu da en koyularından. Şey, bunu ben e, kontür amaçlı aldım. Sıvı, likit olarak yoktu, onu aldım. Bu arada fiyatını söylemedim. E, şu an indirimli hali seksen üç doksan üç lira olan bu e, concealer'ları ben on dokuz doksan aldım sadece. Evet, yanlış duymadınız. Sadece on dokuz doksan. Baya baya uygun arkadaşlar. Kapış kapış. Bir de şunu da göstereyim. Belki yine yok gerçi indirim artık yirmi üç bugün son da. Şöyle iki tane Maybelline'in şeyini aldım. Ee, likit, likit mi? Bazını aldım. Makyaj bazını. Bu nemlendirici özellikle. Bu e, kızarıklık giderici. Ben bunu iki kere sürdüm. Bunu hiç daha deneme şeyim olmadı. Bunu iki kez sürdüm işe giderken. Gerçekten arkadaşlar bilmiyorum psikolojik midir nedir? Makyajımın akmadığını, kusmadığını bir daha şey durdu. Gerçekten kızarıklıkları önledi. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti yani o benim. Tavsiye ederim eğer böyle bir indirim yakalarsanız ga- gayet güzel yani. Kızarıklıklarınız da varsa benim şu bölgelerimde özellikle çok sivilcelenme oldu bu sıra. Sizde de öyle mi bilmiyorum. Bayağı bir sivilcelenme oldu. Onlar başımın belası oldu. Bu arada o kadar koyu ki ve ben az sürdüm. Böyle bir şey oldu. Yama yama durdu. Bunu artık ben yazın süreceğim herhalde. Bu çok koyu oldu bana ya. Neyse. Artık şey yapacağız. İdare edeceğiz bunu. Şimdi kontür falan yapmayacağım zaten. Ee, önce çok az bir zaten gördünüz. Şu fondöten de sürmedim. Bununla yaptım. Onu sürdükten sonra biraz allık süreceğim. Bu allığı da bu arada şeyden aldım yine indirimde on dokuz doksana. Bunu Rossmann'dan değil ama Watsons'tan aldım. Bu da Watsons'tan indirime girmişti. Oradan aldım. Şeftali tonlarında rengini de göstereyim. Şeftali pembe gibi bir rengi var. Ama bayağı pigmentli arkadaşlar. Direkt e, uyguladığınızda pembe yapıyor. Dikkat edin. Dün bir an uyguladım. Direkt pembe oldu. Ona dikkat edin. Evet, artık bitsin de kurtulayım istiyorum arkadaşlar bu şey. Ee, analizler. Artık tezimi de yazmaya başlamam lazım bu arada. Gözaltı kapatıcı sürmedik. Bu arada bunu da on dokuz doksan aldım arkadaşlar. Şeyin e, Maybelline miydi bu kısa? Maybelline'in concealer'ı. Bu da on dokuz doksan. Yani müthiş bir indirimde. <clears throat> Her neyse. <clears throat> Şey bitsin istiyorum bir an önce yüksek lisans olayı. Yani çok yoruluyorum. <laughs> İşle gidişat çok zor oluyor. O yüzden üzerimde bir yük yani. Bir de ben çok şeyimdir. Yani sorumluluk, sorumluluklarımın bilincinde bir <laughs> insan olarak şeyim. Takıntı yapıyorum yani, yatamıyorum. O kadar uykumu kaçırıyor yani, bir an önce yetişecek, yetiştirebileceğim mi falan filan derken bayağı takıyorum. Strese sokuyor bu beni yani. Ondan dolayı bir an önce bitmesi gerekiyor. Evet, şimdi çok az da bir rimel sürüyorum. Dokundurmak amaçlı yani.
Şey yapamıyorum arkadaşlar ya. Ya mesela video çekerken sıfır makyaj açılış, az önce de sıfır makyajdım. Yapabiliyorken dışarı çıkınca en azından bak hiç yoktan bir rimel süresim geliyor. Sizde de öyle oluyor mu? Çok hevesleniyorum şöyle doğal sıfır makyaj, bebek gibi bir cilt. Maalesef benim öyle bir cildim yok. Hep pütürtülü. Onlardan da kurtulmam lazım, evet. Bir de çok az ruj süreyim. Şu hatta. Bunu da arkadaşlar şeyden yine Rossmann'dan aldım. Nivell'in inanılmaz güzel nude bir ruj. Şöyle göstereyim. Bunda on yedi lira mı neydi? Şöyle bir renk. Çok aşırı güzel. Çok seviyorum. Ben bir ara ondan stoklamıştım. Bayağıdır almadım. Kullanmamıştım. Ama çok beğeniyorum yani. Böyle soft e, nude renkleri sevenler varsa çok güzel bir ruj. Evet, şimdi hazırız arkadaşlar. Tarlaya gitmeye hazırız. Bakalım e, nasıl olacak? Babamla gideceğiz. Babam, kardeşim, ben. E, babamın da beli ağrıyor. Ondan dolayı kardeşimle ben halledeceğiz. Şimdi arkadaşlar gittiğimde nasıl bir manzarayla karşılaşacağımı da bilmiyorum. Sadece dışarı çıkartacağız. Arazinin dışına çıkartacağız diye biliyorum tarlanın ama bakalım göreceğiz o zaman. Hadi bakalım. Hadi gidelim. Saatimiz on bir yirmi. Güneş olmadan, iyice sıcak olmadan gidelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım gene biz gidiyoruz. Geçen ilk video çektiğimizde de böyleydi. İlk videonun üzerinden Derya iki ayı geçti. iki buçuk ay oldu yani. Ne kadar enteresan. İlkini Haybe'ye çekerken şimdi artık yavaş yavaş yapıyoruz. İlerliyoruz. Gene tarladasın Derya. Ne hissediyorsun? Tırmık mı bekliyoruz şimdi? Evet, tırmık bekliyoruz. Ve babam tırmığı aldı. Ve geliyor.
Araba sıcak mı?
Sığar, arkaya koyarız.
Bundan yana soracak.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Burası ee, bizim ekim yaptığımız yer. İşte istersen şöyle bir genişten çek. Şu an çok böyle duygulandım çünkü yani tohumken ekip şu an kocaman olması, bakar mısın? Sapsarı olmuş. Tabii bunun da iç, içeride yeşil aksamları da daha duruyor. Şey, ee, hasata göre bakacağız işte. Haziran onu gibi dedim ya, hasat edeceğiz. Yeşil aksamın durumuna bakacağız. Ee, artık tamamen sararma olursa zaten kendini belli ediyor. Hasat edeceğiz o zaman.
Ee, şimdi şey, buraya gelme sebebimiz biliyorsunuz ilk videoda yabancı otları biz kendimiz manuel yollarla toplamıştık. Çünkü çok fazla tarlanın hepsini de kaplamamıştı. Şimdi tarla tabii buğdaylar büyüdü. Bundan dolayı da ee, bir makine girmesi gerekiyordu buraya. Bir makine girdi, işte bütün yabancı otları şöyle yerlere bak. Zaten hep biçmişler, şey olmuş yani. Ee, biçilmiş. Bunları şimdi biz tırmık getirdik. Ee, tırmıkla şey yapacağız. Arabayı doldurup çıkartacağız. Bunun sebebi de şu, tarlada neden bırakmıyoruz? Ya zaten biçilmiş, niye bırakmıyoruz? Çünkü şundan dolayı e, bizim zaten amacımız buradan arıtma çamurunun toprağın organik maddesine de etkisini görebilmek aslında. Organik maddeyi arttırabiliyor mu ona bakabilmek. E, eğer bunlar burada kalırsa bunlar ne oluyor? E, yeşil gübre oluyor. Yani toprağın organik maddesini arttırıyor. Toprakta kalıyor ve çözünüp organik madde arttırıyor. Biz bunu istemiyoruz. Sadece biz kullandığımız arıtma çamurunun, işte arıtma çamuru biyokömürünün ve klasik gübrelemenin hem farklarını hem de organik maddesini ve diğer fiziksel ve kimyasal ve fiziko-kimyasal özellikleri üzerine etkisini araştırıyoruz. Ondan dolayı bunu kaldıracağız. Biz arkadaşlar bunun çok kısa şundan da bahsedeyim hemen. E, belki merak edenler oluyordur. E, hatta birisi bana e, ziraat fakültesini okumak istiyormuş ama e, biz çok açık bir şey soracağım ablasına. Biz amele miyiz dedi. Arkadaşlar biz amele değiliz. E, biz bu aslında bu işin beyin kısmıyız. Yani biz e, kime ne yapılması gerekiyorsa onu söyleyen kısmız. Hasat zamanı geldi mi, hastalık var mı vesaire, biz bunları söylüyoruz. Benim burada bugün burada e, bu otları toplamam kesinlikle amelelik olarak algılamayın. Bu benim işim ve bu benim projem zaten. Ben bundan dolayı yapıyorum ve siz de e, bu işin beyin kısmında olacağınız için gerçekten güzel bir meslek. Yani şu, inanın arkadaşlar ben ilk kez e, yetiş, ekimine şahit olduğum bir ürünün şu an şöyle olmasını görüyorum ve beni çok mutlu etti. Bu mutluluğu inşallah isteyen, e, bu bölüme başlayan, başlamayı düşünen herkes yaşar. Güzel bir e, hissiyat arkadaşlar. Ha, biz bunu e, yirmi bir Aralık'ta e, gübresine, toprak işlemesini yaptık. E, yirmi bir Aralık'ta tohumlarımızı ektik. Daha sonra birinci ayda, e, ilk bir ay, bir ay sonra biz toprak örneği aldık bir daha. Daha sonra da e, Şubat'ın on üçünde de gübrelemeyi yaptık. E, Şubat mıydı, Mart mıydı? Orayı tam hatırlamıyorum. Mart'tı, Mart. Mart'ta da e, üst gübreyi attık. E, üstte de üre gübresi kullandık biz. E, burası yarım dönüm arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim. E, her parsel on yedi e, küsür metrekare. E, ondan dolayı bakacağız, göreceğiz. O zaman şey yapalım. Başlayalım. Ancak e, güneş de tepemize öğlen sıcağı da vurmadan başlayalım. Bakalım nasıl olacak. Babam da burada <laughs> bu sırada bekliyor, da görev başında bekliyor. Kardeşim de kamera arkasında, hep beraber yapacağız. Sormak istediğiniz sorular olursa da belirtin lütfen, cevaplayayım sizler için. Evet, o zaman başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Ee, tırmık almaya ama bir tane tırmık yetersiz kaldı. Kardeşim Derya.
Çok yorucuymuş.
Sınavların varken buradasın ha.
Evet.
Ama şey, e, babam şimdi gitti ikinci bir tırmık bulmaya. E, eldiven bir de unutmuşuz. Eldiven almaya gitti. Oh, şimdi ben de kamerayı bir yere koyacağım artık. Başlayacağız arkadaşlar. Çünkü ancak olacak. Bu arada arabaya e, ara petek yapmış. Bildiğiniz arabanın, şey, bu el arabasına el arabası olmazsa da biz bir şey yapamayız. Şimdi onları arıları valla kovduk ama inşallah bir tane bak küçük şurada peteği kalmış şurada. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Arabasız yapamayız çünkü. Bayağı da çokmuş yani, baksanıza yerler olduğu gibi. Hele ilerisi şu olan bölgede yabancı ot çok fazla var.
Bak her yerde abla arılar geziyor. Abla, arı abla arı.
Ne oldu?
Beni, beni kovalıyor. Beni kovalıyor, sıcak sokacak. Ha, beni kovaladı abi, bilerek beni kovaladı. Abi bak bakayım arkamda var mı? Yok arkamda. Ben bu arıdan korkmazdım, bu kesin beni öldürecek. En güçlü silahım.
Evet arkadaşlar, cümlemin başında videonun açılışında ne demiştim size? Dedim ki çok zevkli. Evet ama arkadaşlar bunlar daha yeni başladık. Bir parselin kenarı temizlenmedi ve çok yoruldum. Ve şey, arabayı koyamadığımız için de böyle birikiyor. Yani üf, çok zor. Derya bunları alma işten daha.
Hiçbir şekilde bir şey yapamam. Öldüm ben. Sıcaktan. Susadım da çok kötü. Bu ne burada böyle küçücük bırakmışlar?
Orada da bir deneme, deneme yapmış da ne denemesi bilmiyorum.
Ne denemesi? Ne sıkıcı bir bölüm var. Hiç okumak istemezdim ha.
Arkadaşlar şimdi durum güncellemesi yapıyorum. Mahvolduk. Bittik. Şu arkamda gördüğünüz şuralar.
Anasını
Baba.
Baba
Arkamda gör. Babam biraz asabileşti. Arkamda görmüş olduğunuz şuraların hepsi yapıldı. Şimdi şuralar çıkışa kadar olan yerler kaldı babamın. O da baba. <laughs> Arkadaşlar gerçekten elimin su topladığını görebiliyor musunuz bilmiyorum şurası.
Ne yapacağım biraz?
Çok kötü bir haldeyiz. Yani kamerayı elime alacak inanın vakit bile bulamıyorum. Kaç saat? İki saat oldu mu Derya? İki saat oldu mu? İki saati geçiyor belki de. Buradayız. Derya sen ne yapıyorsun? Derya saçmalama, içiyoruz biz o suyu.
Dur, oh çok iyi bak.
Evet şu az bir şey kaldı. Ya biçmesinde sıkıntı yok ama manuel arkadaşlar olmuyor. Yani inanın güç kalmadı. Tırmık bile üç kişiyiz. Hava aşırı sıcak yani şu an yanıyoruz. Belki de yanmışızdır, fark etmiyorum. Babamı şöyle göstermek istiyorum size. Babam. Gördünüz.
Hay adamın
Artık arabaya koyup götürecek şey bile yok arkadaşlar. Mahvolduk.
Bir spor yapacak mı?
Ne spor ya? Gerizekalı.
Babam gözükmüyor şu an. Derya babam şu an gözükmüyor. <laughs> Buğdayların içinde kaldı. Evet, biz yabancı otları manuel böyle götürüyoruz arkadaşlar. Başka çaremiz yok. Görüyorsunuz bu otlar sadece o şu şuradan çıkan otlar, düşünün. Yani her parselden bu kadar aldığımızı düşünürsek. Of. Hadi bakalım biz devam edelim biraz daha. Sonra kapanışta görüşürüz. Arkadaşlar. Oh. Şimdi arabaya bindik. Çok kötü bir haldeyiz. Ellerim şuralar. üç saat, saat şu an kaç? Saat bir buçuk. üç saattir buradayız. Çok kötü. Şimdi geri döneceğiz. Ancak yapabildiğimizi yaptık. Hava dehşet sıcak ve bitmiyor. Çok zor.
Ayakkabımı attı.
Niye ayakkabını attın?
Neden? Çöpe attım.
Bu aya ayağıma battı.
Baba niye atıyorum böyle güzel şeyler? Ay kafamı Nereye attın ayakkabıyı?
Şimdi gidiyoruz.
Öyle.
Şu arazi ayakkabısı.
Gerçekten mi?
Hangi ayakkabında?
Vuruyor kızım ayakkabımı.
Arkadaşlar şimdi geldik eve. O kadar yorgunum ki, o kadar yorgunum ki anlatamam. Gözlerimi açamıyorum. <coughs> Şimdi biraz dinleneceğim. Bugün böyle geçti yani. Gözüm izine baksanıza nasıl iz yapmış. O kadar sıcaktı ki ve saatlerdir kaldı gözümde. Gözümü açamıyordum güneşte çünkü. Ondan dolayı iz oldu şey. Bugünlük bu kadar e, yorucu arkadaşlar. <laughs> Yani cümlelerimin başında şey demiştim çok işte ki tabii ona hep katılıyorum ama işte böyle zor yanları da var. E, el gücüne dayanan e, yanları da var. Ondan dolayı miktar zorlandım ama boğazım ağrıyor bu arada yutkunurken soğuk soğuk su içtim üstüne. Öyle yani arkadaşlar, bugünlük böyle olsun dedim. Ee, o zaman bir aksilik çıkmazsa hasat zamanı görüşelim tekrardan sizlerle. Evet, sizleri seviyorum. Ee, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi, Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri öpüyorum.